Guluzar Hobby kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda kahvaltılık acı sos yapacağız arkadaşlar. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Afiyet olsun. Kahvaltılık acı sosum için ilk olarak şöyle 4 kilo domates, 6 kilo kapya biberim var. Güzelce yıkadım hepsini. Şimdi ayıklayacağız onları. Kapya biberlerimi, içlerini alacağım şöyle. Büyükçe bir kabın içerisine domateslerimi ve kapya biberlerimi ikisini birlikte doğrayacağım. Domateslerimizin ve biberlerimizin kabuklarını soymuyoruz. Bu şekilde hepsini doğradım. Aynı kabımın içerisine doldurdum. Yarım kilo acı biberim var. Güzelce yıkadım. Ve 3 baş sarımsağım var. Bunları da güzelce yıkadım, hazırladım. Hepsini kıyma makinesinden çekeceğim şimdi. Şöyle kıyma makinamın ince gözünü taktım. İyice sıkıştırıyorum. Evet, şimdi çekmeye başlıyorum. Kıyma makinesinden daha kolay geçmesi için şöyle bir biber, bir de domates bu şekilde yaptığımız zaman makine daha kolay çekiyor arkadaşlar. Bütün domatesimi ve biberimi bu şekilde çekiyorum. Kıyma makinesiyle çektiğimiz zaman arkadaşlar kabukları tamamen eriyip gidiyor. Hiç kalmıyor. Piştikten sonra da blenderdan çekmeye gerek yok. Kaynattığımız gibi kavanozlara dolduracağız. Domateslerimi ve biberlerimi çektim. Kenara alıyorum. Acı biberlerimi ve sarımsaklarımı çekeceğim şimdi. Birazcık domates bıraktım kabımın dibinde. Sıkıştığı yerde birazcık domatesten ilave edeceğim. Makine zorlanmasın diye. Yarım kilo kadar acı biber kullandım ve burada 3 baş sarımsağım var. Bunları da dolduruyorum. Kahvaltılık sosum ocaktan indirmeden yarım saat önce biberimi ve sarımsağımı ilave edeceğim. Bunları bir kenara alıyorum. Tenceremin içerisine çektiğim kapya biberimi ve domatesimi ilave edeceğim. Yaklaşık 1 saat domatesim ve kapya biberim suyunu çekinceye kadar kaynatacağım. Kahvaltılık acı sosumuz 1 saat boyunca ocakta kaynadı. İyice suyunu çekti, koyulaştı. Şimdi içerisine çekmiş olduğumuz acı biberini ve sarımsak karışımını ilave ediyorum. Şimdi bu şekilde de yarım saat kaynatacağım. Kahvaltılık acı sosumuz biberi ve sarımsağıyla kaynattım. Suyunu iyice çekti.
Şimdi diğer malzemelerini ekleyeceğiz. 1 su bardağı üzüm sirkesi, 1 su bardağı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı toz şeker, 6 yemek kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Hepsini karıştıracağım. Bir 10 dakika daha kaynatıyorum tekrar ocakta. Suyunu biraz daha çekti. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel oldu. Kahvaltılık acılı sosumuz artık hazır. Kavanozlarımıza sıcak sıcak dolduracağız. Altını kapatmıyoruz. Altı açıkken sıcak sıcak dolduruyorum. Mümkün olduğu kadar küçük kavanozları kullanırsanız çok daha güzel olur. Şöyle hiç kullanılmamış sıfır bir kapakla güzelce sıkıştırıyorum. Ve bütün soslarımı hepsini doldurup ağzını sıkıca kapatıp örtünün üzerine ters çevireceğim. Rengi de çok güzel oldu gördüğünüz gibi, rengi harika. Kapya biberini biraz fazla koyduğumuz zaman rengi çok güzel oluyor acı sosumuzun. Kavanozlarımızın üzerine şöyle kalınca bir örtü örtüyoruz. Ve kavanozlarımız soğuyuncaya kadar hiç olduğu yerden kıpırdatmıyoruz. 2 gün sonra saklamak istediğimiz yere kaldırabiliriz. Kavanozun kapağını açtıktan sonra mutlaka buzdolabında muhafaza ediyoruz. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay gelsin, afiyet olsun. Kahvaltılık acı sosumuz hazır. Gördüğünüz gibi koyuluğu çok güzel oldu.